Bugün e, ilkokuldan arkadaşım Asaf var. İlkokuldan beri arkadaşım olan arkadaşım. E, merhaba Asaf.
Merhaba.
Şimdi beraber rütbesiz maç oynayacağız. Neden rütbeli değil diye sorarsanız e, Asaf'la Asaf çok oynamadığı için Hakan da e, sunucu değiştirdiğinden dolayı rankı düştü. İşte. O yüzden senin de rütben çok büyük, yük çok yüksek oldu onların yanında. O yüzden beraber oynayamıyoruz. O yüzden öyle yani. Direkt içeriye alıyorum. Yeşil büyük binayı.
Tamam.
Takipten çıkıp siz girin. Giremezsiniz. Hakan konuşamıyor.
<laughs> Hakan gıc Hakan Hakan gıcıklık peşinde.
I need a weapon.
Ha şey yok, bir şey yok. Buldum buldum. Tamam.
Go.
Awesome. Fall back to safe zone.
Altta sağ tarafta. Hı. Ne? Aa! Kanka. Tamam. Ben canımı toparladım. Gel gel.
Adam bitmedi mi? Geldik yanına.
Yok.
Lan bir dur, adam var önümüzde.
Oradaki bitti. Aç. Ben niye abini beklemiyorum?
Eşşoğlu eşek.
<laughs>
Abi ağzına tüküreyim. Adam var önümde.
Awesome.
Bende de var ki zaten ama.
Hakan sömürdün loot'u. Kanka nasıl aşağı, aşağı indir? Ne?
Help! Watch out!
Öl.
Gel buraya. Hakan gel. Dur abim. Ya boş ver adamı, sen ölme de. Bekle lan. Lan oğlum. Neyse.
Don't give up. Please recall me.
Your teammates can still recall you.
Help!
Bekle Mete ben.
Ya ben sıkıştım ya.
Mete nereye gidelim?
Awesome.
Ee, Pochinki.
Koç. Abin gitsin.
Lan tamam gideceğiz dedik. Pochinki'ye gideceğiz zaten direkt. Pochinki'nin oradan da seni kaldırırız.
Hatta boş yerine ya. Biz Hakan'ı çağırmıyoruz bence.
Enemies ahead.
<laughs>
Excellent work.
Hakan abim zaten
Search for vehicles.
video çekmiyorsun sen.
I got supplies.
Sen git ki. Sen çek, kendi kanalına
Form
Arka taraf bende.
çek.
up on me. Head toward this point. Bring up voice chat. Enemies ahead.
Zayıf yönünü bul.
Help!
Tamam Hakan sus artık.
Please recall me.
Uçakta ne yapabilirim?
Got it. Got it. Help!
Çağırmayacağız lan. Hakan böyle şeyler
Hakan.
I got supplies.
yaptığın sürece çağırmayacağız.
Hakan chatini kapatıyorum ben senin. Kaldırmayalım o zaman.
Umarım.
Mete.
Ha.
Biz bir daha hep video çekin, tamam mı?
Efendim.
Hakan bana hiç popülerlik atmazken videoda bana attı.
I'm recalling a teammate.
<laughs>
Hocam kim çağırıyor lan? Abi çek bakayım.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Awesome. Thanks. Thanks.
Lan bu kilisenin bile loot'unu almışlar.
Hakan bu evin içinde.
Aa, Titan var. Ben öleceğim gibi.
Watch out.
Ee, mermim de bitti.
Abi de uzak silah olsa.
Marked a location. Help!
Ben boku yedim.
Aa lan köşedeydi ya.
Hakan kaldırmaya koş. Sal sen şeyi.
On my way.
Hakan vazgeç dedim, vazgeç dedim. Bak vazgeç dedim. Kanka sen lan kalk da koş, kalk da koş. Kanka sen de vazgeç de. Ha sen ölmedin.
I'm recalling a teammate.
Allah'ım inşallah Scarlet'e verir bak. Allah'ım inşallah Scarlet. Allah'ım inşallah Scarlet.
Thanks.
Tamam.
Bana mermi lazım. Tabulum düştü.
<laughs>
Daha doğrusu, daha doğrusu silahım düştü.
Kanka kanka ver. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Ver lan Scarlet'i.
Atla atla canı bir canı bir canı bir canı bir canı bir. Rush rush rush. Abi vallahi canı bir. Hakan ne yaşıyorsun Hakan?
Dur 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 dur. Vurma.
Şşş, alo ses geliyor mu ses?
Alo hayırdır lan siz? Siz hayırdır? Hayırdır siz? Hayırdır?
Kanka gelir gelmez takım arkadaşın var ya.
Awesome.
Benim sayemde.
Oha Hakan.
Hakan sen bir daha gülme tamam mı kanka?
Ya Hakan'ı biz bir daha oynatmayak yanımızda ya. Bütün loot'u aldı.
Biz niye Hakan aldık ki zaten?
Awesome.
Hakan abisine iyilik yaptı.
Thanks.
Ee, bilmiyorum düştü. Sabunum düştü.
Mermisi düştü. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
He.
Benim bir burnum kanıyor, ben lavaboya gideyim geliyorum.
Okey. Biri mi var? Hakan bir dur. Biri var. doksan çek. Ha tamam bot. Uhu, cüce alandayız. Bak, Pochin'deki, Pochinki'dekiler buradan geçmek zorunda. Ya Asaf senin nasıl canlanma hakkın bitti ya? Ben bir dur Pochin'de, Pochinki'dekiler çıkmak zorunda ya oradan. Aldım içeride.
Tabanım düşmedi.
Aferin Asaf'a.
Mal yanındaki sarmalık sarmalıklardan çıksana.
Kanka şuradan çıksana.
Watch out.
<laughs> Hakan daha çıkmayı beceremiyorsun oğlum. Senin nasıl YouTube kanalın var? Arkadaşlar bu arada Hakan'a da abone olun. Arkadaşlar Hakan sizin için canını verir.
<laughs>
Yalan. Kesinlikle yalan.
Paran parantez içinde Hakan öldü, canı yok.
Kanka bomba atıyor, bomba atıyor. Kaç kaç. Mete kaç.
Aslı banlarım ki.
Bak videoyu çöp etme bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Videoyu çöp etme. Lütfen.
Hakan neredesin? Gelsene bak sana bir hediyem var.
Oo. <laughs> P doksan çıkmış bekliyor. Evet ama video çöp olmasın. Dur.
Gel Hakan, araba bul bize.
Kanka ya.
Maçkolik'ten bildirim geliyor.
Kanka sana chatten bir şey yazacağım. Ona bak tamam mı? Arkadan işte chatten.
Tamam. Bagi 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 bagi. Bagi bagi bagi. Ben buradan gitmem. Yok ben tek araç gidecektim.
Watch out.
Arkamızdan dev mi geliyor? Oy. Asaf.
Kanka sana chatten yazdım bak.
Eee. Düştüm mi Asaf? Arkamızdan dev kovalıyor.
He he. Sesini alıyorum ben.
Sen benim yazdığımı okudun mu?
Okudum. Tamam. Tek tek okuyamam.
<laughs> Senin yaşın kaç lan?
O ana sınıfına gidiyor. Ne onu? Uyduruyor arkadaşlar beş yaşında.
Ya ne beşi, daha dördü yeni girdi arkadaşlar. Hakan bebek ses Hakan bebek sesini konuşsana.
Usta.
Konuş konuş. Tamam atıyorlarmış, hadi hadi.
Arkadaşlar hadi like at. Ne oldu?
Get in the car.
Arkadaşlar hadi bakın like at.
Ne? Arkadaşlar abone olun de.
Like at.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu konuşan Hakan.
Ona lan bana bir tane buggy girmiş.
Hakan vallahi sen bir daha görüm.
Maçımız bitsin. Ama eğlence maçı.
Ne oldu lan, babam bir şey mi diyor?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Hadi canım.
Biri senin biri benim.
Ben Toros sandıydım.
Awesome.
P doksanın mermileri duruyor ya. Lan azıcık P doksan mermisi sal. elli daha. Vallahi alırım tekerini. P doksan mermisi sal Hakan.
Ha, neyse.
I need consumables.
Oo, Asaf Reis motor attı bize. Şurayı tutalım Hakan. Şurayı kaldırmayı.
<laughs>
Hakan.
Mete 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 Mete.
He.
Bu Bekir'in kardeşi bence. Kanka, Bekir'in kardeşi diyorum ya.
He.
O yaptıklarını buraya koysana.
<laughs> Koyarım koyarım. Bekir Junior ya. Ama onların videosu yok ki bende. Koyamam.
Nasıl oğlum, senin tablette vardı.
Sonra ben tableti sıfırladım.
Ha tamam.
Awesome.
Ne oldu şimdi? Benzin mi bitti?
Arkadaşlar Hakan e-sporcu, bilmeyenler varsa.
Tabi tabi S iki G'de oynuyor. Ya ama sen niye o kadar erken öldün ya? Hakan?
Zaten ben büyük bir ihtimalle olmasaydım şu anda Hakan yoktu o kesinlikle. Seni bilmiyorum.
Help! Get in the car. Watch out! Marked a location.
Yapma. Dörtlermiş lan onlar.
Hmm.
Hayır arkadaşlar geldi. Ha onlar öldürdüler, bunlar geldi doğru. Evet arkadaşlar bu videonun da